Türkiye'de çocuk yetiştirmede sadece iki tane kural vardır. Birincisi, akşam ezanında kesinlikle evde olmanız gerekmektedir. <laughs> İkincisi, komşunun bir çocuğu vardır ve o sizden her konuda üstündür. Siz de o üstünlükleri kapamaya çalışırken yetişip büyürsünüz.
İşte böyle. Zar zor. Ne?
Nasıl ki televizyon kumandayı vurarak düzeltebileceğimizi sanıyorsak, çocukları da vurarak düzgün bir birey haline getirebileceğimizi sanıyoruz.
Ha? Köpek bana bak bana. Sokakta ite kopuğa dalaşma, ben de sana dalaşırım. Sakın derslerine iyi çalış. Öğretmeninden şikayet almayacağım. Yoksa ben de senin aklını başından alırım. Tamam mı yavrum? Hadi uza. Siktir.
Genellikle şöyle oluyor. Mahmut kızsana oğluna. Neler diyor annesine. Bir de baba olacaksın. Tabii Mahmut kızıyor sonra oğluna. Ne kızıyorsun çocuğa? Çocuk o da. Gel yavrum gel.
Bunu saklayamayacağım. Ben 6-7 yaşlarındayken hala altıma yapma huyum devam ediyormuş. Bizim de bir Kadriye teyze var. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Ben bir daha altıma yapmayayım diye beni şeyle dövmüş. Hortumla. Ya. Evire.
Türk işi çocuk yetiştirme yöntemleri. <laughs> Dur ne de yetiştirmedim ki ben. Ne? Hiç çocuk yetiştirmedim, ne bileyim. <laughs> Benim annem de beni Türk işi yetiştirmedi. Yani Avrupalardan.
Anne, ben yumurtayla oyun oynuyordum. Halı yumurta oldu. Vay kelam ben yeni temizleyindi bu halı ya. Eşşoğlu eşeğin çocuğu uzaklaşın şuradan. Baban gelse sen o zaman gör. Seni kemerle dövsün. Eşşoğlu eşeğin.
Ne oynayalım? Ne
Şu an mutlu musun Ayşelina?
Evet.
Çünkü biz çok iyi anlaşıyoruz.
Evet.
Çocuk bakmak zor değil. Değil mi?
Küçük bir çocuksunuz. Mahallede sizi dövüyorlar. Eve ağlaya ağlaya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki babanıza. Baba ben dayak yedim. Babanız çıldırıyor. Benim çocuğum neden dayak yedi diyor. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vuruyor. Bunlarca dövüyor. Diyor ki dayak ye. Ağzına ağzına vuruyor çocuk. Şefkatle dövüyor.
Mina, ben seni nasıl yetiştirdim çocuğum? Nasıl yetiştirdim ben seni? Seni var ya döverim, ağlamayacaksın.
Ağlamayacağım ki.
Çok tatlısın.
Ağlayan çocuğu döverek susturuyorsun.
Kız benim çocuk bir yaramaz, bir yaramaz. Ay aynı benimki de öyle. Şu kahramanlar ne ya, Spiderman gibi duvarlarda dolanıyor çocuk. Ama terliği gördüğümü susuyor. Bak sen de terliği dene. Ay yok, benim kendi yöntemim var. Kıçın oynayı batırıyorum, sus oluyor. Dur kız bak iyi dedim. Ben de
Tabii ki de Türk işi çocuk yetiştirme yöntemlerinden en etkilisi ve bence de en güzeli kendi küfür edemediğin bir insana çocuğunun rahat rahat küfür ettirmen. Söv bakayım amcaya. Söv. Bakayım. Lan hayır bak bu çok ibne bak, buna ağır küfür et. Ağır. Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum benim ya.
Bırak ağlasın. Her şeyi elde edemeyeceğini öğren. Bir oyuncak alma. Bırak gebertsin kendini. Bırakır mısın benim sistemime karışma? Hayır Serhan, o oyuncağı almayacağız. Almayacağız o oyunu. Gebertsin kendini. Bırak tamam, yemesin. Yemesin. Aç kalsın. Eşek gibi gelip yiyecek nasıl aç kalır. Sık kafasını, siktir o.
Ha bir de bak ağlarsan polis amca gelir seni alır. Sonra doktor gelir senin popona iğne yapar. Yolda gördüğün yabancılarla konuşma, şeker alma. Bak eğer annene bağırırsa Allah o dilini keser senin dilini. Sana kaç kere şu çocuğun istediği her şeyi alma dedim. Sonra tepene çıkacak. Baş edemeyeceksin. Sonra vay efendim ben ne yaptım, ben ne ettim. Bırak da bir şeylerin kolay elde edilemeyeceğini anlasın. Ya o daha çocuk, bırakın da istediği şeyi alsın yapsın.
Türk İş Çocuk Yetiştirme Yöntemleri deyince benim aklıma direkt anne terliği geliyor. Terliğin bu kadar fonksiyonel olarak kullanıldığı başka bir ırk yok. Adeta bir terbiye aracı. Hani terlik dediğimiz şey yere basmak için icat edilmesine rağmen biz onu daha çok havada uçarken görüyoruz. Garip.
Ha kuzum. Ağlama kuzum. Ağlama lan! Ahmet yapma oğlum. Yapma Ahmet. La yapma! Ahmet. Atletin içine sok Ahmet. Ne demek Ahmet yemedim?
De bazı böyle modern annelerimiz var. Anneciğim ne yaptın? Anneciğim. Böyle daha doğal annelerimiz var. Ağlama bak. Bak polis amca geçiyor, veririm polise. Bak eskici amca geldi. Çocuk eskici sesinden korkar. Bak veririm sen ona. Bak geliyor. Bak gulyabani var orada. Vereyim mi sen ona?
Yöntemden önce ben bir item söyleyeceğim. Artı 9C terlik, bumerang özelliği taşıyan. Bu terliği yiyerek büyümüş bir adamın piç biri olmasının imkanı yoktur. Ona güvenin. Bir de benim matematiği öğrenmemi sağlayan bir yöntem vardı. Soru yapamazsam kafama tahta cetvel yerdim. Şu an mühendislik okuyorum.
Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Şimdi o da çok küçüktür böyle. Falan böyle yürümeye başlıyordu. Eğitim sırasında. Gel babası gel gel gel. Sonra çocuk böyle cıvıldar falan. Hadi git hadi git hatta. Komşu kızıyla evden postalarsın. Bazı annelerimiz arkamda oluyor. Oğlum. Bazıları hızlı ve öfke. Gel buraya.
Abi en iyisi doğurup sokağa atmak. Hayat bu yani, yapacak bir şey yok.
Türk İş çocuk yetiştirme deyince benim aklıma çocuk düşünce bir kez de annenin dövmesi geliyor ve çocuk arabanın önüne atlayınca ezilmiyor ama anne dayağından ölmek üzere oluyor. Bunlar geliyor benim.
Birkaç tane şey söyleyeceğim. Direkt zaten Türk usulü çocuk yetiştirme. Terlik, çocuğunu kaybedip bulan annenin çocuğunu dövmesi, komşu çocukları, düşük not alınca kızmak, yüksek not alınca her şey senin için bizi ilgilendirmez demek. Öyle.
Ağlama! <laughs> Ağlamasana, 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 ağlamasana. Benim aklım direkt vurarak ağlama diyenlere geliyor.
Dur o beceremez, ben yapayım. Sen anlamazsın, dur ben hallederim. Herkes demeyeyim ama geneli gerçekten çocukların özgüvenlerini ellerinden alıyor. Küçücük bir şey bile, onlar yapabilecek bir şeyi bile hani alıp ben yaparım ben ederim modu.
Ya döve döve seviyorlar ya. Annem öyle yapıyordu. Aynı şu şekil. Seni boklu seni. Seni seni boklu seni. Seni şişli. Seni boklu. Böyle seviyordu.
Bakın aslı aslı sövdüreceksiniz. Benim en kıl olduğum şey sokağın ortasında çocuklarını döven anne ve babalar. Sen o çocuğun gururunu kırmaya ne hakkın var ya? Tamam onu sen yapmış olabilirsin, sen yetiştiriyor olabilirsin. Ona sen bakıyor olabilirsin. Ama senin onu dövmeye hiçbir hakkın yok ya. Kendine gel.